Herkese selam arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle Kafa Topu Online oynuyoruz. Yanımda kimsecikler yok. Fakat arkadaşlar bakalım. Dayım. Bakın şöyle bir istek atalım. Belki gelir. Bakalım gelecek mi? Biraz bekleyelim. İsteği attık. Bir daha atalım. Gelmiyor. Daha da gelmez artık diye düşündüm. Ha, Mertcan abime atıyorum. Böyle kabul eder mi bilmiyorum. Muhtemelen etmeyecek. Hadi sezona girelim. Param sıfır. Bütün paramı harcadım. Param şu gördüğünüz kanata gitti. Ve şu an param kalmadı. Fakir fukara gibi geziyorsun. Hadi maç yapalım biraz. Yusuf C. Hiç paramız yok. Biraz para kasmamız lazım. iki bin T L para kasmaya çalışacağız. Biz para kasıyoruz. Telefon, telefonda oyun kasıyor. Vurdu, gol oldu. Neymar, Kerem, Neymar, Balotelli. Balotelli Neymar'a. Balotelli Neymar karşısında iki sıfır önde. Güzel bir goldü. Haydi. Tırrak ya. Tırrik. Tırrikçiyim. O, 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 o artı on saniye ekleyeyim. Oo abi. Tık tık. Arkadaşlar az önce izlediğiniz intro intro hakkında düşüncelerinizi alayım. Ee, az önce bir intro izlemiştiniz. Kerem Yazı'da bir intro izlemiştiniz. O intro hakkında düşüncelerinizi merak ediyorum. Gol! Mükemmel bir gol. Balotelli! Balotelli! Gol yedik. Gol yedik. Bir şey olmaz. Balotelli! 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 Abi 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 ne yapıyorsun? Gol abi, çok çok film gibi gol attık ya. Masal gibi bir gol attık. Gerçek bir gol yedik.
Abi ya çok fena taklaya geldi. Abi iki binlikte ma- Süper Yıldız'da maç kazanıyoruz. Amatörde maç kaybediyoruz. İşte amatör. Amatör şansı. Ve maçı kazandık. Clash of Kings. Arkadaşlar hadi şu adama diyelim bir daha yapalım. Adam rövanş isteğimizi kabul etmedi. Arkadaşlar bir maç daha yapacağız. Keloğlan doksan. Nick'li arkadaşımızla maç yapacağız. Adam dokuz bininci sırada. yüz saniye maç yapacağız adamla. Vurdu. Kaleciden seken top. Ağlarda buluşuyor. Dakika, dakika seksen altı. Kısaca altı diyebiliriz. Şu an dakika on. Abi adam çok güzel oynuyor. Yani boşuna dört dört dokuz bininci sırada değil yani adam. Gol. Abi sen dokuz bininci sıradaysan bizim de oynayışımız yani var. Yani kime şekil şukala yapıyorsun reis? Vaa, vaa. Şekil şukala yapma oğlum. Arkadaşlar şu arkamda gördüğünüz hani melek şekilli bir tane, melek figürlü bir tane meleğin melek kanatı figürlü şey var ya arkadaşlar, ona otuz bin verdim, içim acıdı ya. Verdiğime pişman oldum. İçim yandı, içim cız etti ona böyle o parayı verdikten sonra. Dedim o kadar para biriktirdim, sonra gittim ona bütün şey aldım. Şimdi param da kalmadı. İşte işte böyle noobça para kazanıp duracağız. Oo. Arkadaşlar görüyorsunuz adam dört bininci sırada ama oynamayı bilmiyor yani. Ya da çocuk abisinin telefonunu almış. Noobça. Çok noob hareketler bunlar. Of. Kaçan golü gördünüz.
Clash of Lords. Puanımız yüz ikiye ulaştı. Evet arkadaşlar, benim tam da e, arkadaşlar bu videoyu izliyorsanız beni arkadaş eklemeyi unutmayın. Arkadaş şuradan şimdi oyuna girdiğinizde ilk kayıt oluyorsunuz ve antrenmanları yaptıktan sonra arkadaşlar diyorsunuz. Şuradan böyle karşınıza bir sekme çıkacak. Tabi arkadaşınız eğer yoksa burası bomboş olacak. Ekle diyeceksiniz. Buraya Probey on bir tamam diyeceksiniz. Burada Probey yüz bir falan çıkacak. Tabii siz en başta çıkan Probey on bire, yani şu karakteri ekleyeceksiniz. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bakın ne geldi. Evet arkadaşlar, daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.